Risk yönetimiyle devam ediyoruz. Yayınımıza Ateşan'la birlikteyiz. Ateşan hoş geldin, iyi haftalar.
Teşekkür ederim sana da Didem, herkese iyi haftalar.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bakır konuşacağız dedik. Biraz önce de anons ettim zaten. Bakırla ilgili vereceğim çok detay var dedin bana. Sözünü tutacağını biliyorum.
Öyle mi? Hı, öyle mi dedim? Hı.
Evet. Hadi istersen hemen başla.
Hı.
Bakırla ilgili sorularınız varsa siz de lütfen bizi yalnız bırakmayın. Hep yaptığınız gibi yorumlarınızı, sorularınızı Twitter üzerinden bekliyoruz.
Aslında çok detay falan derken ben sana dedim yani o kadar çok şey konuşacak var, hangisini konuşalım anlamına demek istedim. Aslında fazla bir şey yok Bakır'da. Bakır üç ay <laughs> Mart ayında ciddi <laughs>
Allah'ım sana geliyorum, gel. <laughs> Tamam, sen ne varsa bakırla ilgili de onu anlat bize.
hayır yani <clears throat> şimdi bakır bir iki haftadır topluyor. Bir hayli düşüktü, sıkıntılıydı. O yüzden de biraz göz gezdirdim. E, ekrana taşıdık. Aslında <clears throat> Mart ayında çok ciddi olarak düşmüştü bakır fiyatları.
Tamam.
Gümbür gümbür birkaç gün düştü. Ne oluyor, ne bitiyor? Herkes sarstı. Ee, orada doğrudan doğruya biliyorsun o zamanlar yani Mart ayında Çin'in tarihinde ilk defa bir e, tahvil konusunda bir temerrüt meselesi vardı bir şirketin. O yüzden acaba ne oluyor? İşte Çin'deki olumsuzluğun kaynağı da orada başladı zaten. O yüzden de bakır fiyatlarında Çin talebi azalınca ciddi bir e, şey vardı. <coughs>
Düşüş
Özür dilerim, düşüş vardı. Bir iki hafta toparlıyor ama hala bir takım sıkıntılar var. Onları hemen şey yapalım. Bir kere Çin talebiyle, talebiyle ilgili endişeler devam ediyor. Çin diğer e, büyük bloklardan ayrılıp son zamanlarda biraz sıkıntılı e, talep yönlü e, genel olarak emtia anlamında biraz e, endişe veriyordu ama e, önce bir, bir gün önce açıklanan P M I rakamlarında sürpriz bir sıçrama oldu. E, o, o birdenbire tonu değiştirir mi değiştirmez mi?
biraz destekledi. Bugün de yüzde sıfır nokta yetmiş bir yukarıda ayrıca.
<clears throat> Hangisi o?
Bakır.
Ha, bakır yukarıda.
Bakır konuşuyoruz ya hani.
Hı, hı. Hayır, ben Çin acaba stok falan P M I.
Sen B vitamini alıyor musun?
Hiç ihtiyacım yok. Aa, yahut farkında değilim. Olabilir yani nothing is perfect.
Yok ya. Varsa da benim vardır, emin ol.
Aa, şimdi bakır deyince tabii e, akla otomobil sanayi ve inşaat sektörü geliyor.
Sonra
İnşaat sektörü deyince e, Çin'de yani kullanılan bakırın yüzde altmışı konut sektörüne gidiyor. E, konut sektöründe ciddi sıkıntılar var biliyorsun. Çin'de e, en şeydi, e, balondu bilmem, hükümet bir takım çareler alıyor, konut satışları azalsın şu bu falan diye. Bütün bunlarla endişe devam ediyor şeyde. Hatta Moody's'in e, mesela iki bin on üç yılında yüzde yirmi yedi büyüyen emlak sektörünün önümüzdeki e, bundan sonraki süreçte yüzde beşlere falan geleceği konusunda raporlar yazıyorlar falan. Dolayısıyla
konut satışlarının mı?
Aa, evet.
Büyümesinin azalacağını öngörüyorlar.
Yok, konut satışları, fiyat, konut fiyatlarının ha, ciddi bir patlama vardı.
Ha, konut fiyatlarının, peki.
Şimdi e, bir iki şeyi seninle birlikte paylaşayım burada.
Tamam.
Aa, biz e, genel olarak bir, bir bakışta şeyi görüyoruz ya. Ha, ne diyorlardı bir bakışta? Hı.
Tabloyu.
Ha, resmi.
Resmi.
Şimdi burada COMEX, bakırla alakalı birçok veriler var. Bunlardan kayda değer bir şey görülüyor mu? Hemen şu mesela ortalamanın çok üzerinde. Ne bu A B D? Ha, inşaat izinleri.
İnşaat izinlerim.
E, bu, bu pozitif tabii. E,
İnşaat başlangıçları yine onu takip eden benzer şekilde.
onu mu gördün? Evet. A B D'de işler iyi. E, iyi olduğu için bakır talebi oradan destek kesinlikle buluyor tabii. L M E'nin e, Louisiana şu bu birçok yerinde e, stokları var. Stokla, stok seviyeleri bir hayli düşük. E,
Yeni ev satışları da artmış Amerika'da. Yani artmış derken ortalamanın üstünde.
evet, genel olarak genel olarak ekonomide iyileşme, genel bir iyileşme doğal olarak konut sektörü ve de e, otomobil satışlarıyla ilgili olduğu için e, bunlar yansıyor. Pek kayda değer bir şey görmedik burada.
Çin otomobil satışlarını de biraz önce bahsettin, onu da söyleyelim en azından.
Hı.
Hani o da yine beş yıllık ortalamanın üzerinde.
Aa, evet. Burada ha, evet o da üzerinde, ortalamanın üzerinde ama burada önemli olan ne? Çin'in bakır ithalatı. Bir bakalım ona. Çin'in bakır ithalatı. Mesela bak burada Didem, Çin'in bakır ithalatına bakıyoruz. Bu ithalatın biraz azaldığı, Çin'de yavaşlamanın sıkıntı verdiği vesaire gibi şeyler gündemdeydi ama dikkat edersen burada son haftaların bir bir evet yani şurada artık Çin tekrar yüklenmeye başlamış.
Mart'tan beri o bitmiş gibi duruyor o trend sanki.
üç yüz elli bin tona yakın bir bir ithalatı var. Bu da zaten şurada bakarsak genel olarak beş yıllık ortalamasının üzerine bile çıkmış vaziyette.
Evet.
Yani Çin birdenbire hani arka planda yavaşlıyor falan falan derken bakır satın alma faaliyetlerinde hiç de geri kalmıyor demek ki. Onu görüyoruz buradan. Bir de burada Çin bakır alıyor, ithal ediyor da dünyada üretim nedir meselesine biraz bak burada da mesela Çin <clears throat> şey Çin diyorum, dünyanın ürettiği bakır bir nokta sekiz e, küsür, bir nokta sekiz sekiz milyon ton üretiyorlar. E, Bu üretim değil mi bu? Copper product. Evet, üretiyorlar. Tüketim de aşağı yukarı bu civarda. Galiba biraz e, e, stok fazlası var diye söylüyor, üretim fazlası var diye deniyor ama e, Bu rakamlar biraz geciktiği için eğer bunu üretimle kıyaslarsak biraz daha düşük aradaki farkı göreceğiz ama genel olarak biraz Bakır, Uluslararası Bakır Çalışma Grubu'nun raporuna göre bir surplus, bir, bir artı değer fazla var diye düşünülüyor.
Fazla.
Şimdi bakır, Çin ve A B D, işte A B D'yi konuşmadık, işler iyi gidiyor. Çin'de sıkıntılar vardır, onları değerlendirmeye çalıştık, arz talep şu bu vesaire açısından. Ama genel olarak Çin'le, Çin'in büyümesiyle alakalı bir şey. Şimdi öte yanda bir de bakır, bakır stoklarının çok düşük olması meselesi var. Ee, az önce göstermiştim burada. Neyse bakarız yine. Ee, bakır stokları, L M E stokları, Şangay stokları bir hayli düşük. Ee, bunun düşük olması ne demektir? Çekiliyor, kullanılıyor, talep var demektir. Ama öyle değil. Bu stoklar uzun zamandan beri düşük ve düşük olmalarının arkasındaki neden de oradaki depozite edilen yahut <coughs> saklanan bakırın birçoğu finansal enstrümanlara bağlı.
Saklanan
O, o, o finansal enstrümanlarla bir sürü deal'lar yapılıyor uzun vadeli. Geçenlerde bakır fiyatlarının düşmesindeki önemli nedenlerden bir tanesi de ciddi olarak bu enstrümanların artık finansal enstrüman olarak deal'larının çözüleceği, yani o işlevlerinin geri çekileceği, dolayısıyla açığa çıkacak bir sürü stoğun, yani stoklarda görünmüyor ama bir sürü stoğun piyasayı, spot piyasayı flood edeceği, piyasaya geleceği ve piyasa fiyatları çok düşüreceği endişesi vardı.
sürüleceğim.
Ama bunun e, pek böyle e, ses çıkmıyor. Yani son birkaç haftadır bakıyorum ben o, o konuda işler şey, hatta alüminyum fiyatlarında ciddi bir sıçrama olabilir. O da o daha fazla finansal enstrüman olarak bakırdan fazla kullanılıyor. Şimdi nikel fiyatlarının fırlamasıyla birlikte diğerlerine ne oluyor, ne oluyor meselesinde bu tür şeyler öne çıkmaya başladı. Sanayinin de bu tür verilere bakmasını tavsiye ederim. Çünkü gerçekten fiyatları önemli ölçekte etkiliyor. Şimdi bunun ötesinde bakır fiyatlarında hani işler biraz iyiye gidiyor diye bir senaryo yazdık ama şeye bakalım. Dünya ne düşünüyor bakır fiyatları hakkında? Bu enerji hemen metallere geçtik. Bakıra bakalım. Bakırda ileriye dönük forward fiyatlamalarda hala sıkıntı var Didem. Hala sıkıntı var. <coughs> Dikkat edersen Q iki, Q üç, dört, iki bin beş vesaire. Mesela medyanın altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz, altı bin sekiz yüz, dokuz yüz dolar ton gibi bir seviyede seyrediyor. Öyle aman aman dramatik bir değişim yok. Yani e, ben de aslında arz talep açısından e, değerlendirmek zor ama genel olarak ne hissettiğin konusunda baktığında böyle dramatik bir çarpıcı bir şey ortaya çıkmıyor. Gerçekten de e, bu şeye katılıyorum. Yani ileriye dönük e, bir, bir yatay seyre. Çünkü bir yanda işte Çin'de işler iyi değil, endişe var. P M I biraz sıçradı, iyi konuşuyoruz falan. Öte yanda stoklar çok düşük. Acaba talep mi vesaire ama öte yandan da üretim fazla. Dolayısıyla bu, bu dengeler devam ediyor endüstriyel metal alanında. Çin'in bir de bir, bir çelişki ya çelişki demeyeyim, gelişmeleri değerlendirme açısından bir de ileriye dönük fiyatlara bakmak lazım. Bunlar elbette ki forecast, yani analistlerin beklentileri ama piyasada bakır almaya gitsen üç ay altı ay sonra risk yönetimi şu bu yaparken farklı bir senaryo görüyorsun.
Evet.
Orada da piyasalar backwarded. Mesela hemen COMEX
Spot daha pahalı, ileriye dönük olarak beklentiler daha düşük.
öyle değil mi?
Backwarded o demek.
Hemen bakalım mesela şeyde L M E'de şimdi ringler olduğu için COMEX'e bak mesela üç yüz on altı sent şu an itibariyle en yakın vade ama ileriye doğru gittikçe bakır fiyatlarında hala bir gerileme görüyoruz.
Evet.
Yani kısa vadede piyasa, spot piyasa tight. Yani spot piyasa gergin, endişeler var. Bu yüzden de işte yani arz talep bir anda biri diğerine galebe çalacak ve bir yönde gidecek ama şu haliyle yatay seyir sanki zorlu olarak birlikteymiş gibi görülüyor. Şimdi bu şeyin yani ilk başta bahsettiğim Çin'deki endişe verici işte yavaşlama, talep azalması vesairesi, finansal enstrüman olarak bakırın stoklarda kullanılması vesaire. Bütün bunların hepsi belki de fiyatlara yansıdığı için piyasada, spot piyasada ve vadelilerde bir backwardation oldu. Yani e, kısa vadede hala spot piyasada endişeler var. O yüzden de hı, o yüzden de piyasa piyasa belli bir aralığı kırabilir.
Peki. O yüzden de
E, Tekniğe bakmak lazım.
heh, Ormetsan'dan gelen sorunun cevabını vereceksin o halde bize birazdan. Ee, Ormetsan Metal Sanayi der ki L M E'de bakırın altı bin altı yüz dolar ile yedi bin dolar aralığında uzun süredir sıkıştı. Bu bandı ne zaman kırar, hangi yöne doğru kırar? Saygılar. Bizden de size saygılar, selamlar. Evet.
Güzel soru.
Bu arada bir de Cevat Özcanan demiş ki Didem Hanım her gün ısrarla izliyorum. Ee, bir gün adam akıllı şu program yapılır diye odaklanamıyorum. Ne iş demiş gülücükle. Bütün sır zaten orada.
Yani <laughs> bizi izliyorken öyle standart bir şey izliyor gözüyle bakmayacaksınız.
Yani
Biraz kafayı zorlarız, beyin jimnastiğine zorlarız. Odaklanma probleminiz varsa sürekli izlerseniz onu aşmanıza yardımcı oluruz. Ee, o yüzden genel yapısı programın bu.
onlar değil ya kesin. Hmm.
Sizde bir problem yok. Yavaş yavaş alışıyor insan.
Ben de çok rahat gidiyoruz. Aslında program kesiliyorsa araya bir politikacı giriyor, işte bankalar giriyor falan falan diye düşünüyordum.
Yok canım, o bizden kaynaklanıyor.
Hmm.
Bizim genel olarak senle ikimizin bu yayını nasıl götürdüğümüzle alakalı.
Peki.
Bence hoş ve keyifli olan tarafı da o zaten. Ne diyor bu grafik, anlatsana biraz.
Aa,
Sen yine takıldın şimdi değil mi?
yo yo yo.
Düşünüyorsun falan.
Sen ne diyorsun?
Ormetsa'nın sorusu.
Şimdi bak bu Mart ayındaki ciddi için.
Kırar mı? Bak şu bölgeye sıkıştı diyor işte gayet net olarak. Bak şuralar ve buralar.
Evet. Bakır fiyatları e, bu e, işte Çin'deki Mart ayındaki e, çöküş ardından e, sinameke bir şekilde topluyor.
Sinameke.
Yani mız mız topluyor, öyle e, hemen indiği gibi çıkma şeklinde değil. Ama bu sağlıklı bir şey. Yayarak, e, sindirerek, e, seviyeleri e, temel anlamda değerlendirerek e, bir yükselme. Ama bu yükselmeye dikkat edersen geldi e, yedi bin civarında kaldı. yedi bin dolar arasında kaldı. Ormetsa'nın dediği gibi yedi bin ile altı bin sekiz yüz, biz de daha geçen iki hafta önceki yorumumuzda da bu aralıkta sıkışık seyir devam diye demiştik diye hatırlıyorum. Gerçekten de bu seviye hala devam ediyor. Şimdi bu seviye için e, piyasada analitik veriler ne diyor olarak biraz e, bakalım e, klasik anlamda. Mesela e, bu ne bu? E, stokastik seksenin üzerinde teknik olarak e, bir hayli aşırı pahalı olduğu görülüyor bu seviyede. Bir, e, R S I genellikle endüstride bakılır. Dramatik bir şey yok, hala yeri var. İki. E, M A C D ne diyor? M A C D'de ciddi bir toparlama var. Mart, Mart çöküşüne itibaren ciddi bir toparlama var. Histogram hiç sıfırın altına gelmemiş. Dolayısıyla bu, bu eğilim devam ediyor. Ama biz grafiğimize bakarsak bu grafikte evet hemen şuradan koyalım hatta.
Çok kısaca toparlayalım mı hemen?
Öyle mi?
Evet tabii yirmi altı oldu, yirmi yedi oldu.
Peki. Hı. Tamam. Yani şu aralığın altında üstünde yeni bir hareket olabilir ama bu hareketin içinde kalmayacağı anlamına da gelmez. Az önce dediğim gibi işte Çin'de biraz çelişkili haberler, stoklar, bir de dünya üretimi bir araya konulduğunda
altı bin yedi yüz seksenler kabaca, işte zaten Ichimoku'nun da üst sınırı orası destek olarak çalışabilir.
Ichimoku bulutu orası önemli bir destek olarak oluştu.
Peki yukarıda da kısa vadede ne altı bin dokuz yüz elliler yedi binler işte kabaca.
Onun altına gelmesi zor. Yukarıda ha, bunları e, kırarsa gider. Aynen öyle. Bitti galiba.
Ne zaman kırar noktasında bir şey söylemek ister misin?
Ha. Valla o, o zaman opsiyonlara bakmak lazım. Uh, timing is everything de diyorlar ya, zamanlama her şeydir diye. Uh, Bir de bakalım burada herhangi bir trend şeyi var mı?
İşareti diyorsun.
Geliyor, geliyor, geliyor. Gelmedi.
Daha gelmemiş.
Gelmedi. Biraz uzaktan geliyor.